Ramazan,
Asuman.
ne oldu, iyi misin? Bir şey yok değil mi?
Ha, yok yok iyiyim iyiyim. Ya kusura kalma ben seni böyle apar topar çağırdım ama benim seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey olmadı Asuman. Ya ben sadece böyle düşündüm. Beklemekse beklemek ya. Ben seni ömrümün sonuna kadar beklesem. Ya belki Münir Başkan'ın kalbi yumuşar. Ne bileyim böyle hiç ummadığımız bir yerden kapı açılır. Asuman, ben seni ömrümün sonuna kadar beklesem bizim için bir şans daha var mıdır? He?
Bekleme Ramazan. Kendine yapma bu haksızlığı. Kendine de yapma, bana da yapma. Geçen konuştuk biliyorsun. Babamın durumu ortada. Annem desen zaten o da eskisi gibi değil. Ramazan babam iyileşmezse, hayatını kaybederse bu aramızda ömür boyu kapanmayan bir yara olarak kalacak. O yüzden söz ver bana. Birini bul kendine.
Asuman ya.
Evlen. Yuvanı kur.
Ya bırak.
Ramazan sen iyi bir insansın. Mutlu olmayı en çok sen hak ediyorsun.
Ya Asuman ben senden başkasıyla mutlu olamam.
Öyle düşünme. Ramazan sen girdiğin her eve her kalbi güzelleştirirsin. Yeter ki kurtul benden. Ya görmüyor musun? Senin bu dünyadaki mutsuzluğunun tek sebebi benim.
Öyle deme Asuman, yapma yapma. Öyle deme, kurban olayım yapma. Öyle deme.
Öyle. Öyle.
Biri var değil mi? Sana baskı yapıyorlar değil mi? Git Ramazan. Git evlen. Yuvanı kur. Hayatına bak. Benim sana en ufak bir kırgınlığım bile yok. Senin de bana olmasın. Bize bu dünyada vuslat yok Ramazan. Asya değil mi? İnşallah benden daha çok mutlu eder seni. Allah'a emanet ol Ramazan. Baba? Babacığım ne oldu? İyi misin sen?